Yarının Dünyası Paribu sunar.
Kadronun, bütün Fenerbahçe kadrosundan bahsediyorum. Bence iyi bir hocası var. Geçen program söyledik, on bir maçlık periyotta bile eleştiriliyorsa şu kadar kaybetse ne olacak? İsmail Hoca da farkında onların, biliyor. Gayet deneyimli bir teknik adamımız. Fenerbahçe kadrosunun omurgası sağlam. Bence kalede de bugün bu akşam iyi oynadı Livakovic üstüne düşen görevde. Kalede de bir güven oyu sağlandı. Omurga sağlam. Önü sağlam. Yani omurga dediğim iki tandemi Beka, Djiku tamamdır. Bu akşam iyi oynayanlar. Bir Fred izliyoruz. En sona bırakacağım. Muazzam işler yaptı. Böyle bir ciğer kapasitesi. İşte Gedson, Fred inanılmaz. Hemen fark ediliyor. Bir takım başka bir seviyeye getiriyorlar. Yanındaki oyuncuyu da yükseltti. İyi oynayanlardan bir tanesi İsmail bu akşam. Fred'le beraber başka bir şey oynadı. E, ön taraf hemen önünde. Szymański bu akşam için tartışırım. Haklı hoca. iki üç tane yap, bir sol ayaklı oyuncunun yapması gereken pozisyonlara girdi. Ama ön tarafta da bir oyun lideri, yaslayan, seni öbür sahaya götüren, sıkıştığında vurduğunda topu tutan, arkadan gelen oyuncuya bırakan, istasyonu olan, hücum presini koyan olağanüstü bir oyun lideriyle oynuyor. Yani çok saygıdeğer yaptığı işler. Nasıl Icardi'yi başka bir yerden anlatıyorsak, Fenerbahçe'de Dzeko gerçekten yani kariyeri doğrultusunda o saygınlığıyla sahada, sahada kaldığı her saniye için söylüyorum bunu. O ter, formayı ıslatmak, ter, o çok klişe deyimlerdir ama gerçekten o şekilde oynuyor. Şimdi bu, bütün bunlara ilaveten bireysel kalitesi çok yüksek Fenerbahçe'nin kadro mühendisliğinde. Bu, bence iki üç, üç dört, dört maçtır falan sallanıyor Tadic. Yani bir güçte bir problem oldu. Yani saha içindeki o güçlü duran, oyuna etki eden sezon başındaki Tadic de bir tık aşağıya geldi. Szymański keza aynı şekilde. Ama İrfan Can çıkıyor. O da yükselişte. Hakkını verelim. Zaman zaman eleştiriyor.
altı gol dört asist bu arada tüm resmi maçlarda.
O da yükselişte. Şimdi şu avantaja sahip İsmail Hoca. Ben Serdar Aziz'le oynayayım. Ortada Crespo, Fred yapabileyim. İrfan Can'ı kullanabilirsin. Tamam mı? İrfan Can'ı oynatmayayım. Kenara Raykent'i atayım. Serdar'ı yine arkada kullanıp yine Fred İsmail yapabilirsin. Böyle bir rotasyonun kadro zenginliğine de sahip oldu. Zaman zaman takılıyor yerli oyuncu kuralına ama en ideal kadrosu bu akşamki kadro.
Ee, bir tek şunu söyleyebiliriz. Hadi yani kazanılmış bir maçtan sonra on ikide on iki yapmışken bir takım sadece zaman zaman temposunda değişiklik oluyor Fenerbahçe'nin oyunun içinde. O da bugün için bu akşamın özelinde Alanya hala çok sıcak. Öyle ya da böyle bir şekilde topu ayağında tutmayı seven, mecburen arkasından koşman gereken dakikalara maruz kalıyorsun oyunun içinde. Bu da tempoyu etkilemiş olabilir. Ee, onun dışında muazzam bir Fenerbahçe izlediğimi, muazzam bir Fred izlediğimi söyleyebilirim. Sezonun bu boyutu, Galatasaray için de aynı şeyi söyledim. Bugün Beşiktaş'ı konuşurken de aynı şeyi söyleyeceğim. Ee, şampiyonluk oyunları değil bu, bu zamanda beklenen oyunlar. Ama kayıpsız geçmek, iki kulvar oynamışken, yüksek şiddetli maçlar oynuyorken Avrupa Kupası'nda akabinde döndüğüm maçlarda kayıpsız devam etmek hem takım hem oyuncunun bireysel motivasyonunu çok yukarı taşır. Bir, bir konuda da İsmail Hoca'yı tebrik edeyim, sözü bırakayım. Kadro mühendislik yapıldığında herkes çok memnun olur. Doğru mühendisliğe. Ya ne kadromuz var falan dersin. Ama sevk ve idare çok zordur Erkut. Oynamayan oyuncuyu olaya dahil etmek, ama dakikayla, ama belki konuşarak, ama ona kıymetli olduğunu hissederek, olayın içinde tutmak oyun, oynamayan oyuncuyu, dışarıda kalanı, çok maharet ister teknik adamlık açısından. İsmail Hoca'nın bizim ülkemizde o mahareti alan, mahareti göstermiş hocalarımız kadar janjanı yok. İfade bu olsun. Yani onların aldığı kredi kadar almıyor. Yani o bilgelik makamından okumuyoruz İsmail Hoca'yı. Bence çok hak, hak, eder, hak eder bir yerden bu kadroyu bu haftaya kadar sevk ve idarede olağanüstü idare etti. Nefis. Çok önemlidir bu bak. Oynayan oynamayanın içinde kalması, Avrupa Kupası'nda oyuncunun kendine pozisyon bulması, e, takımın içinde o havayı teneffüs etmesi bence çok kıymetli bir şey. Bunu neden söylüyorum? Fenerbahçe ısınırken maçın başında takım sahada ısınıyor, yedekler de burada ısınıyor. O bir, bir ek, ekrana bir görüntü geldi. Şimdi oynamayan oyuncunun ister istemez suratı düşer. Hepimiz geçtik o tedrisattan. Yani yalandan bir gülümsersin. Hani takımın havası bozulmasın, dışarıya yanlış bir görüntü vermeyeyim falan diye ama bana öyle gelmedi. Herkes mutluydu yani o kenarda ısınırken.
Hafta içi de oynayan vardı çünkü.
Şimdi <clears throat> o sonra bir düşündüm orayı. Orada ısınanların beş tanesi hafta içi dakika almış. Şimdi bu çok önemli üç gün önce. Ve üç gün sonra bir daha maç oynayacaksın. Yine dakika alacağını biliyor. Şimdi bunu sağladığında takım yaşıyor demektir. Hocam, hocam şampiyonluklar yaşadı. Kendisi söylesin. Soyunma odası mutlu takımlar hedefe daha kolay ilerlerler.
Yarının Dünyası Paribu sundu.